Şimdi beni iyi dinleyin lütfen. Soldaki televizyon üstün özelliklere sahip dünyaca meşhur bir marka. Sağdaki yine aynı üstün özelliklere sahip Regal marka. Şimdi tek önemli farkı söylüyorum. Soldaki 5 lira, Regal 3 lira. Hangisini alırdınız?
Soldaki meşhur markayı.
Saygıdeğer Ali Bey, yönetim kurulumuzun size bir teklifi vardır. Zatenizin derbiyi bırakarak firmamızın tıraş bıçağı reklamlara çıkması en büyük arzumuzdur. Zateninize en cazip maddi imkanları sunmaya hazır olduğumuzu bildirir, saygılar sunarız.
Niye yanmıyor bu çakmak? Tokayı değil mi bu?
Sahtesi olabilir abi.
Nasıl yani?
Şekil aynı şekil ama bak vatandaş Tokay sansın diye benzer bir şey yazmışlar.
Demek vatandaşa tokay diye sahte çakmak kaylar. Bu konuya eğilelim.
Tokai, çakar çakmaz çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
Evet, ne var?
Ah, selam patron, ben Luigi, 13. rıhtımdayım.
Ne yaptın? Hallettin mi o işi Luigi?
Pek sayılmaz, ufak bir problem var patron.
Ne problemi? Çimento kurumadı mı yoksa?
Yo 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 yo, kurudu ama nedense suya batmıyor.
Nasıl yani?
Son bir dileğim var dedi, Red Bull istedi.
Seni aptal.
Red Bull.
İlk görüşte aşk böyle başladı. İlk görüşte aşk böyle başladı. Adı üstünde yıldırım aşkı. Hemen evlilik, hemen balayı. Pek çabuk geçti cicim ayları. Koca sever klasik müzik, karısıysa rock pop asit. Biri ister akşam çıkmak, öbürü evde oturmak. Bayılır biri hamburgerle kolaya, öbürü ise enginara patlıcanlı pilava.
Rüya bitti, uyandılar. Anlaşarak ayrıldılar. Günün birinde karşılaştılar. İkisi de buna çok şaştılar. Ayrı dünyaların insanlarıydılar. Niye burada karşılaştılar? Neden acaba?
İşte sıradan bir kremsiz şampuan. Oysa bir de yeni Rejoice kremsiz var. Kremi yok ama içinde nemlendirici var. Yeni Rejoice kremsiz. İnsanın başına gelebilecek
Nerede kaldı bu adam ya?
Vay doktor.
Vay be, takma bıyık değil mi?
Bravo. Mersi. Yeni proje hayırlı uğurlu olsun.
Doktor kozmetik işine benzemezsin.
Bir dakika sakin ol. 1, 1, 1, 2. Öldü mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Ana.
Hadi iyi akşamlar.
Dur bir dakika, otur bir dakika ya. Yok ya, korkmayın ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya, korktum. Korkma. Domates, peynir, susam.
Ha.
Böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Ha böyle fosforlu.
Değil, böyle janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya böyle kımıl kımıl işte ya.
Tamam tamam.
Al janjan işte, kafa karıştırma. Tamam.
Tamam.
Davul fırın.
Kolay.
Bir de para sayma makinesi.
Vay.
Oo, güzel.
Öyle.
Doktor, bir yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Ay, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al.
Gel, gel, fındığa gel. Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir. Ayrıyetten akan ege, akan ege.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Akan ege, akan ege.
Bir adam vardı, canı sıkılan, canı sıkılan, canı sıkılan. Turkcell im geldi, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti.
Senden bir ses geldi.
Yok teyzeciğim, yok.
Allah Allah, bir ses geldi ama.
Anlat teyzeciğim.
Evladım, ben yalnız yaşayan bir kadınım. Benim 3 tane oğlum var. Bir tek onlara telefon açarım. Bana sadece şu 3 numara için uygun bir tarife yapsanız olmaz mı?
Hoş geldin sel kampanyamız tam teyzemiz için. Zaten konuşacak üç kişi var diyen için. Şimdi teyzemiz bize 3 numara söylesin. O 3 numara dakikası 59 bin.
Hoş geldin.
Kekik de serpeyim mi?
Biraz alayım canım.
Afrodit Hanım.
Canım.
Size Afrodit Hanım diyebilir miyim?
Tabii ki canım.
Afrodit, siz kendinize bir site yapsanıza.
<laughs> Ayol ben müteahhit miyim? Sonra ben sanatçıyım, anlar mıyım bu işten? Hem o para bende ne gezer? Ben zengin miyim o kadar? Benim kasetim çıktı, siz aldınız mı? Dans etmeyi sever misiniz? Hem İstanbul'da yer mi kaldı ki site yapalım? Arsa var mı? <laughs> Hadi bakalım.
Al ver, al ver. Barcelona'nın canı yok mu ya? 10 kişi ofsayta mı düşürür Allah aşkına ya?
Hocam cep telefonu faturası.
Heh. Yine Göteborg'la eşleşmişiz. Ya böyle fatura mı olur ya? Ben bunun 3 tanesine veli satın alırım ya.
Tamam da hocam.
Ya bir dakika Akil, bir dakika ya. Biz burada parasızlıktan 11 denkleştiremiyoruz. Gelen faturaya bak. 8 artı Selçuk çıkıyorum sahaya ya.
Hocam ama Avia'nın yeni tarifesinde 1000 dakika sadece 20 lira hocam.
1000 dakika 20 lira.
Ha.
Zaten dünya futbolunda 5-3-2'ye yer yok. O sistemi değiştirelim. 5-3-2 olmuyor, o zaman havaya geçeceğiz. Kalkın havaya geçiyoruz. Kalk. Hadi oğlum. Hadi aslanlar. Al ver, al ver. Selçuk. Beklenti büyük. Hadi oğlum.